In progress.
Evet, şimdi arkadaşlar Kırım Savaşı'nı anlattık ve Kırım Savaşı'ndan sonra Paris Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ilk defa Avrupa Devleti sayıldığını söyledik. Şimdi gelelim, tabii Rusya amacından vazgeçmiyor arkadaşlar. Ve 1876'ya geldik. İkinci Abdülhamit dönemindeyiz bakın. İkinci Abdülhamit dönemi. Şimdi İstanbul'da bir konferans toplanıyor. Tersane Konferansı denilir. İstanbul Konferansı ile geçer. Ama genelde sınavlarda bazen sadece Tersane Konferansı olarak görebilirsiniz. Hani İstanbul yazmaz. Tersane Konferansı'nı görürseniz aklınıza gelsin. 1876'dayız. Arkadaşlar bu konferans İstanbul'da toplanıyor. İstanbul'da. Deniz kenarında bir Bahriye Nazırlığı'nın orada mı ne? İstanbul'da toplanan bir konferans. Ve bakın burada kimler gelmiş? Rusya, Prusya, Avusturya, Fransa, İtalya, İngiltere. Osmanlı'da var. İstanbul'da. Tersane binasında, o deniz kenarında bir yerde yapılıyor. Arkadaşlar burada neyi görüşüyoruz biz? Ne istiyorlar bizden? Balkanlarda isyanlar var. Ve işte Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Bulgaristan'da isyanlar çıkartıyorlar. Arkadaşlar bir de utanmadan bizden bu Balkanlardaki uluslara bağımsızlık vermemizi istiyorlar. Yani bir takım ayrıcalıklar. Mesela neymiş? Sırbistan ve Karadağ'dan Osmanlı askeri çekilecekmiş. Bulgaristan ve Bosna Hersek'e özellik verilecekmiş. Yani tam olarak bağımsızlık verin demiyorlar ama üstü kapalı olarak bize arkadaşlar böyle Osmanlı'dan bu ulusları, Balkanları kopartmak, yani Rusya'nın Panslavizm politikası. Bu Slav asıllı devletler kurdurup bunlar vasıtasıyla sıcak denizlere inme politikası Rusya'nın. Dolayısıyla sonra tabi Osmanlı bunu kabul eder mi? Etmez. Osmanlı bu kararların hiçbirini kabul etmez. Dolayısıyla Rusya bize savaş açtı. Yani aslında buradaki temel nokta dediğim gibi Tersane Konferansı'nda özellikle Rusya'nın çok etkili olduğunu bilelim. Avrupalı devletlerin Osmanlı'dan kabul edilemez isteklerde bulunması Balkanlarla ilgili. Tabi bahane arkadaşlar, bir bahane bulması lazım değil mi? Yani sen birisini dövmek istiyorsan bir çelme çakarsın, bir omuz atarsın. Yani bu tamamen bahane. Aslında Rusya'nın panslavist politikası ve sıcak denizde inme politikası, Osmanlı'yı, Türkleri Balkanlara atma politikası. Ve arkadaşlar 19. yüzyılın en ağır savaşı 93 Harbi.
Ve en ağır antlaşmasını imzalayacağız biraz sonra. Bu 19. yüzyıldaki bizim son hani ağır, en ağır olan savaş Rusya'yla. Şimdi tarih boyunca Rusya'yla çok savaştık biz. 16-17 tane savaş var ama belki daha fazla. Bu çok ağır arkadaşlar. Hem Balkanlardan hem Kafkaslardan saldıracaklar. Kafkaslardan Erzurum'a kadar gelecekler. Balkanlardan da İstanbul önlerine kadar gelmişler. Yeşilköy'e kadar gelecekler. Ve 93 Harbi denilmesi sebebi bakın 1293 yılında arkadaşlar. Yani Hicri Rumi takvime göre 1293 yılına geldiği için 93 Harbi. Yoksa bak 1877-78 savaş. Hatta benim dedelerimin de göç ettiği savaş arkadaşlar. Ben de aslen Balkanlardan göç etmiş dedelerim benim de. 93 maciri derler bize. Muhaciri. Yani muhacir göç eden demek. 1877-78'de benim Makarnacı Hüseyin Pehlivan dedem de Deli Orman, Bulgaristan Deli Orman bölgesinden göç etmiş. Silistre bölgesinden göç etmiş. Ve şimdi burada Ruslar doğuda Erzurum'a kadar geldiler. Burada Gazi Ahmet Muhtar Paşa'mız vardır. Gazi Ahmet Muhtar Paşa tarafından durdurulmuşlar. Ama ne kadar durdurulsa da dayanamıyor daha fazla. Çünkü Ruslar çok büyük bir güçle saldırıyorlar gerçekten. Ve Ruslar daha da devam ediyorlar. Erzurum'a kadar maalesef geldiler. Erzurum'da bir kahramanımız var. Yok, soy ismim gerçek soy ismim Serkan Makarnacı. Makarnacı Hüseyin Pehlivan var tarihte de gerçekten arkadaşlar. Anadolu'nun baş pehlivanlarından birisi dedem. İşte o zamanlar oradan göç etmiş. Çok savaşmışlar. Ruslarla çok mücadele etmişler. Deli Orman, Silistre'de, Bulgaristan bölgesinde bu Gazi Osman Paşa biraz sonra anlatacağım Ruslarla ama maalesef biraz sonra oralarını kaybedeceğiz ve göç edecekler. Arkadaşlar Erzurum'da çok ünlü birisi var tabii ki. Evet, siz söylediniz. Bravo, tebrikler. Nene Hatun'umuz var. Bak bunu da bilin ha. Arkadaşlar ben buraya yazmamışım. Ben onu mutlaka yazayım. Erzurum'da bizim bir Nene Hatun'umuz var. Tabii ki çok ünlü. Bilirsiniz daha genç henüz ama savaştan kardeşi mi eşi mi ne yaralı geliyordu. Daha sonra kundaktaki bebeğini bırakıp halkı galeyana getirip işte daha ne duruyorsunuz diyerek halkı da galeyana getirecek ve Aziya Tabyası'nda mücadele eden durumda halkı galeyana getirip Ruslara karşı mücadele eden ünlü kadın kahramanımız Nene Hatun. Arkadaşlar bize bakın KPSS'de sordular. Bu yıl dikkat edin hep Kurtuluş Savaşı ile karışır. Evet onu diyecektim. Bakın bu yıl sordular KPSS'de. Normal lisansta mı? Alanda mı? Alanda mı sordular yoksa bize? Normal KPSS lisansta mı sordular? Nene Hatun Sonra aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı kahramanlarından biri değildir? Bakın işte Kurtuluş Savaşı'nda bir sürü kahramanımız var. Sütçü İmamlar var. İşte Kara Fatma'mız var. Ondan sonra Gördesli Makbule var. Daha var da var. Ama bakın Nene Hatun arkadaşlar dikkat edin. Kurtuluş Savaşı kahramanı değildir. Bu hep karıştırılır. Nene Hatun 93 Harbi'nde arkadaşlar. 93 Harbi'nde. Nene Hatun'umuz. Tabi o zaman nene değil. O zaman daha genç. Buna dikkat ediyorsunuz. 93 Harbi'nde olduğunu dikkat edin. Ben slaytı güncelleyeceğim. Tekrar onu da yazacağım. Erzurum'daki kadın kahramanımız. Ve uzun yıllarda yaşıyor. 80-90 yaşına kadar yaşıyor. Atatürk döneminde de var Nene Hatun. Ama o zamanlar tabii çok daha yaşlıydı arkadaşlar artık. Fakat yani düşünün 1877-78'de 20'li yaşlarda olduğuna göre yani Atatürk döneminde de vardı. Bayağı 1940-50'lere kadar yaşıyor. Bakayım hatta ne zaman ölmüş? Nene Hatun. 1955'te ölmüş arkadaşlar. 1955. Bakın doğum tarihi 1857. 98 yaşında ölmüş demek. Ve Erzurum, tabii Erzurumlar da biraz şey olur. Belki aranızda var mı Erzurumlu hiç? Erzurumlar da bilirsiniz arkadaşlar biraz böyle hani kadınları da hakikaten çok böyle erkek gibi olurlar hakikaten, nasıl diyeyim? Dadaşlar, Dadaşların diyarı Erzurum ve hakikaten burada Azize savunmasına katılan Rus işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin simgesi haline gelmiş Türk kadın kahramanımız arkadaşlar. Şimdi gelelim Balkanlara. Balkanlarda Ruslar Tuna'yı aşıp Plevne önlerine kadar geliyorlar. Şimdi Plevne'de Bulgaristan bölgesinde küçük bir kasaba. Etrafı böyle dağlarla çevrili. Ben de hiç gitmedim tabii ama ve burada bir paşamız var. Gazi Osman Paşa arkadaşlar. Şurada Gazi Osman Paşa'yı görüyorsunuz. Ve burada çok önemli başarılar elde ediyor. Arkadaşlar Gazi Osman Paşa 145 gün boyunca savunmuş burası. 145 gün. Ne kadar yapar? Yaklaşık 5 ay. Çok büyük bir Rus ordusuna karşı yaklaşık 20 bin kişilik bir ordusuyla, ordusu çok severmiş gerçekten Gazi Osman Paşa'yı. Çok yani baba derlermiş ona. Çok baba bir adammış. Çok severmiş askerleri. Bir dediğini iki etmezlermiş. Ve Gazi Osman Paşa çok zor şartlar altında yiyecek sıkıntısı çekiyor, lojistik sıkıntısı var, arkadan gelmiyor, silah cephane gelmiyor. Plevne'de en sonunda Rus çarı ordunun başına kendisi geçecek ve Plevne'yi bir çembere alacaklar.
Ve daha sonra arkadaşlar 80-100 bin kişilik büyük bir Rus ordusu çembere alınca artık Gazi Osman Paşa için tek bir çıkar nokta kalıyor. O da diyor ki askerlerine yarma harekatı yapacak. Bir huruç harekatı yapacağız diyor. Ve o yine de teslim olmuyor bakın Plevne'ye. 145 gün boyunca direniyor. Yine de teslim etmiyor. Ve daha sonra o yarma harekatını yaptığı sırada maalesef atı ile birlikte düşüyor ve esir düşüyor. Ve Rus Çarı Alexander'dı yanılmıyorsam, 2. Alexander'dı. Rus Çarı arkadaşlar onun kılıncını bile almıyor. Hani nasıl bir askermiş ki diyor bu bu kadar bize dayandı 80-100 bin kişilik bir orduya karşı. Rus Çarı'nın onun kılıncını almadığı ifade ediliyor. Ve onu esaretten kurtaran 2. Abdülhamit arkadaşlar. Bakın 93 Harbi 2. Abdülhamit döneminde bu arada 1877-78. Ve Abdülhamit onu esaret hayattan kurtaracak. Yani karşılıklı esir değişimleriyle. Ve Gazi Osman Paşa'yı daha sonra en yakın yaveri yapacak. Ona Gazi unvanını veren 2. Abdülhamit'tir zaten. Adına türküler yazılmış. Mustafa Kemal dönemi, Mustafa Kemal'in kendime örnek aldım dediği asker Gazi Osman Paşa'mız çok değerli. 93 Harbi'nde olduğunu bilelim. Hatta bakın Gazi Osman Paşa'nın marşı da yazılmış. Onu da kısaca bir dinleteyim size isterseniz. Az önce yarım kaldı. Birazcık dinleyelim onu. 2-3 dakikalık bir video var. Paylaşımı durdurayım.
Evet, Osman Paşa'mız Tokatlı arkadaşlar aslen. Tokatlıymış. Tamam, şimdi dönelim. Osman Paşa'yı unutmayalım. 93 Harbi'nde. Sonuç. Şimdi ne oldu? Tabii Osman Paşa sonra 145 gün boyunca dayandı ama Plevne'de tabii daha sonra esir düştü ve Ruslar Plevne'yi geçtiler. Ve ardından arkadaşlar İstanbul Yeşilköy önlerine kadar gelince Çatalca önlerine kadar geldiler. Bak Edirne'yi aldılar. Artık İstanbul tehlikede, Osmanlı barış istemek zorunda kaldı ve bir antlaşma yapıldı. 19. yüzyılın en ağır antlaşmalarından birisi Aristofaros. 1878'deyiz. İkinci Abdülhamit dönemi. Bakalım antlaşmanın maddelerine arkadaşlar. Bakın çok ciddi toprak kayıplarımız var. Bir kere şunları bilelim. Sırbistan, Karadağ, Romanya gitti arkadaşlar. Bakın, Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oldu. Yani bugünkü 3 tane ülke bağımsız oldu. Rusya'nın desteğiyle gördün mü? Sırbistan, Karadağ, Romanya. Unutmayalım. Sınavlar çıkar. Ondan sonra Bulgaristan'da büyük bir Bulgaristan Krallığı kurulacak diyor. Yine Kafkaslara bakıyorsun. Batum, Kars, Ardahan, Doğu Beyazıt Ruslara verilecek diyor. Bak. Sonra arkadaşlar Bosna Hersek'e özellik verecek diyor. Teselya Yunanistan'a verilecek diyor. Yetmezmiş gibi 30 milyon altın savaş tazminatı. Yani çok ciddi toprak kayıpları, çok ağır bir antlaşma. Yani Rusya sıcak denizlere inme konusunda burada oldukça önemli bir adım attı bakın. Ve şuna da dikkat edelim. Ermenilerin oturduğu yerde ıslahat yapılacak. Bakın ilk defa Ermeni konusu bir antlaşmada geçiyor dikkat ederseniz. Burada da buna da dikkat etmek lazım. İlk defa bakın Ermeni sorunu uluslararası bir antlaşmada geçiyor. Onu biraz sonra burada bahsedeceğim arkadaşlar yine. Ve ardından Tabii ki Ermenilere Doğu Anadolu'da bir bağımsız devlet kurduracak. O yüzden de böyle bir madde var. Şimdi arkadaşlar Aystefanos Antlaşması oldukça ağır gördüğünüz gibi. Sırbistan, Karadağ, Romanya gitti. Batum, Kars, Ardahan, Doğu Beyazıt gitti. Bakın Batum, Kars, Ardahan Doğu bölgeleri Kars ve Ardahan 40 yıl Rus işgalinde kalacak. Daha ne zaman alacağız? Bolşevik ihtilali çıkacak Rusya'da 1918'de. Brest-Litovsk Antlaşması'yla alacağız 1918'de. 40 yıl sonra. Ve şimdi tabii arkadaşlar yalnız bu antlaşma Rusya'yı çok güçlendiriyor. İngiltere ve Avrupa bu antlaşmadan tabii ki tedirgin olacaklar arkadaşlar. Tedirgin olmayacaklar mı? Eyvah, Rusya çok güçleniyor. Özellikle Büyük Bulgaristan Krallığı'nın kurulması Rusya'nın Ege'ye adım atması demek. Ve Ege'den sıcak denizlere inmesi demek. Dolayısıyla arkadaşlar Avrupalı devletler tepki gösteriyorlar. Ve tepki gösteriyorlar. Özellikle Büyük Bulgaristan Kralları kurulması maddesine. Ve diyorlar ki hemen Berlin'de yeni bir kongre toplansı. Hoppala, gene Berlin'e gidiyoruz şimdi. Sebep Rusya'nın çok güçlenmesi. Ve bütün Avrupa devletleri İngiltere, Fransa, Rusya, Avusturya, Almanya Berlin'de yeni bir antlaşma yapılacak şimdi. Berlin Antlaşması. Arkadaşlar Aystefanos Antlaşması bakın uygulamaya koyulmadı. Yürürlüğe girmemiş. Ölü doğmuş bir antlaşma. Sevr Antlaşması gibi aynı. Bu antlaşma yürürlüğe girmedi arkadaşlar. Sebebini söyledim. Özellikle İngiltere bu antlaşmanın uygulanmasına engel oluyor. Tüm Avrupa karşı çıkıyor tabii ki. Rusya da savaşı göze alamıyor. Ve şimdi Berlin Kongresi toplanıyor. 1878'deyiz yine. Osmanlı, Rusya, İngiltere, Fransa, Avusturya, İtalya, Almanya hepsi geldi. Ve arkadaşlar bakalım ne değişti Berlin Antlaşması'nda? Bak şimdi Aystefanos Berlin Antlaşması'na çevrildi. Berlin Kongresi, Berlin Antlaşması denilir. Sırbistan, Romanya, Karadağ tam bağımsızlık verildi. Bak burada bir değişiklik var mı? Yok. Aynı. Bu maddede yani Aystefanos'la bu madde arasında herhangi bir değişiklik yok bakın. Peki diğer maddelerine bakın. Şimdi bu maddede bir değişiklik yok. Bosna Hersek geçici olarak Avusturya'ya bırakıldı. Bu işgal engel olmak için. Diyor. Bosna Hersek tamam. Bosna Hersek'in yani tamamen Osmanlı'dan ayrılıp Avusturya'ya bırakılması artık Bosna Hersek kaybedilmesinin önü açılmış. İleride bu meşrutiyetler Balkan Savaşları'nın olduğu yıllarda Avusturya Bosna Hersek'i tamamen ilhak edecek. Burada Bosna Hersek'in kaybedilmesinin önü açıldı. Doğu Beyazıt, burada Doğu Beyazıt Osmanlı'ya verilmiş. Yani Aristofanes'tan tek fark bu. Farklardan bir tanesi bu. Daha var farklar da. Bak Kars, Ardahan, Batum gene Rusya'ya verildi. Doğu Beyazıt'ı aldık burada.
Ağrı'nın bir ilçesi. Sonra Bulgaristan prensliğinin sınırları küçültülmüş ve Osmanlı'ya bağlı hale getirmiş. Bak burada bizim için bir iyi nokta var. Doğu Beyazıt. Bir de Büyük Bulgaristan Krallığı'nın kurulması engelleniyor. Ve Bulgaristan yine Osmanlı'ya bağlı olacak diyorlar ki asıl İngiltere ve Avrupa'nın tepki gösterdiği madde buydu zaten. Sonra bu maddeyi değiştirdiler. Ermenilerin oturdukları yerlerde ıslahat yapılacak diyor. Bu maddeyi de değiştirmediler. Aynı devam ediyor. Osmanlı ve Türk tarihinde ilk Ermeni meselesinin uluslararası bir antlaşmalı hangi antlaşmaymış? Berlin. Şimdi diyeceksiniz hocam Aystephos'ta da vardı. Berlin'de de var. Bize sorarsa Berlin Antlaşması olacak doğru cevap. Berlin. Neden Berlin? Çünkü Aystephos uygulamaya girmedi ya. O yüzden Ermeni meselesinin uluslararası bir antlaşma ilk defa yer aldığını sorarsa doğru cevap Berlin olacak. Aystephos da Berlin'i zaten aynı şıklara koymayacaktır. Ha, Berlin'i göremedin, Aystephos'u yazdı. O da doğru olur. Ama ilk defa uluslararası bir antlaşma yer alması Berlin. Unutmayalım. Aystephos Berlin'e dönüştü ve son olarak şimdi burada İngiltere arkadaşlar bizden Kıbrıs'ı bir üs olarak vermesini istedi. Dedi ki bak kardeşim Rusya çok güçleniyor. Bak ben seni korumam. Kıbrıs'ı bana üs olarak ver. Rusya Akdeniz'e inmesin. Tabii ki İngiltere'nin buradaki amacı kendi menfaati. Yani Akdeniz'de hakim olmak istiyor ve hem Rusya'nın sıcak denize inmesini engelleyecek hem de Kıbrıs'ı alarak o sömürgenin giden yolun güvenliğini sağlayacak Süveyş Kanalı ve Mısır'ın. Osmanlı mecburen kabul etmek zorunda kaldı. Demek ki bakın Kıbrıs'ın gitmesi de burada zaten. Üs olarak verdik. Sonra Birinci Dünya Savaşı çıkacak ve Birinci Dünya Savaşı çıktığı zaman tamamen kaybedeceğiz. Ama Kıbrıs'ın da kaybedilmesinin önü burada açıldı 1878'de. Ve sonuç olarak arkadaşlar Berlin Antlaşması Batılı devletler Rusya karşısında Osmanlı dağılmasına engel oldular. İngilizler Kıbrıs'ı alarak Akdeniz'e kendileri Ruslara karşı güvene aldılar. Ve Osmanlı İngiliz ve Ruslara karşı, şimdi bak burada önemli bir nokta var. Şimdi Osmanlı Devleti, pardon, İngiltere arkadaşlar artık 93 Harbi'nden sonra bakıyor ki bu hasta adam ölecek. Ne yapayım ben diyor. Artık İngiltere hasta adam ölürse Avrupa'da büyük bir savaş çıkabilir. Ve diyor ki Rusya'ya tamam kardeşim gel bu Osmanlı'yı paylaşalım. Osmanlı'yı Ruslara karşı koruma politikasından vazgeçti İngilizler. Peki şimdi biz kime yakınlaşacağız? Almanya'ya arkadaşlar.
Artık biz 1878 2. Abdülhamit döneminden sonra Almanya yakınlaşmaya başladık. Hani Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlı-Rus Savaşı sağlandı diyor burada ama şimdi bundan sonra biz Almanya'ya yakınlaşıyoruz ve bakın biz Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken size Terakki'nin Almanya ile ittifakından bahsedeceğiz. Ve biz Almanya ile aynı beraber girdik Birinci Dünya Savaşı'na, değil mi? Bakın bizim Almanya ile dostluk ilişkilerimiz burada başladı. Sene kaç? 1878. Buradan dostluk ilişkilerimiz başladı. Ve 1914 35-40 yıl önce başlıyor. Öyle bir anda biz Almanya'yla dost kanki olmadık. Peki Almanya'nın bizden çıkarını arkadaşlar? Almanya niye bize kanki oluyor? Çünkü Almanya siyasi birliğini geç tamamlamış 1870'lerden sonra. İngilizlerin sömürgelerini ele geçirmek istiyor. Fransa'nın sömürgelerini ele geçirmek istiyor. Yani Almanya, Fransa ve İngiltere ile düşman. Ve Osmanlı da bunlarla tabii sıkıntısı olduğu için Almanya'da düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışıyla aslında o da sömürgecilik yapmak istiyor tabii ki. Onları ileride anlatacağız. Bunu da bilelim. Tamam. Şimdi 19. yüzyılın siyasi olaylarını bitirdik arkadaşlar. 93 Harbi ile. Çok ağır bir antlaşmayla bitirmiş olduk, Berlin Antlaşması'yla. Tabii daha sonra Trablusgarp, Balkan, Bir Dünya Savaşı ama daha henüz bunlara geçmeyelim. Şimdi siyasi olaylarımız bunlar. Biraz karışık, çok madde var, çok şey varmış gibi ama arkadaşlar bir kere daha bu videoyu bir kere daha tekrar izleyin arkadaşlar. 6 dakikamız var. Şimdi ıslahatlarımız var. Senedi ittifaklar, tanzimat, ıslahatlar ama bence birkaç soru çözelim isterseniz. Biraz pekişsin. Islahatlara geçmeyelim. Senedi ittifaktan biraz bahsetmiştik ama tanzimat, ıslahat, meşrutiyetler var. Onlar da tam bir dersin konusu aslında. Bir tek ıslahatlar kaldı. 19. yüzyıl ıslahatları, özellikle Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet. Bunlar da iki ders sürer. Onları haftaya anlatırız. Pardon, pazartesi bir dersimiz var. Belki pazartesi de bitebilir. Belki haftaya da sarkabilir. Bir tek ıslahatlar kaldı arkadaşlar. Ondan sonra da zaten ıslahatları anlatacağız. Sonra Trablusgarp, Balkan, işte Birinci Dünya Savaşı. Tabii buradan başlayacağız. Trablusgarp'la başlayacağız inkılap tarihini. Ardından da Balkan Savaşları diyeceğiz. Sonra Birinci Dünya Savaşı diyeceğiz. Buradan devam edeceğiz inkılap tarihinde. Şimdi vakit geçirmeden hemen birkaç soru çözelim. Şu paylaşımı bir durdurayım.
Şimdi ekranımı göndereceğim size. Bir saniye şu soruları bir soru açayım. Tamam, ekranımı gönderdim arkadaşlar size. Mesela bakın şöyle bir soru gelebilir. Kalemimi alayım elime. Ekranım gelmiştir size. Aşağıdakilerden hangisi 1878 Berlin Antlaşması ile ilgili değildir? Bakın güzel bir soru. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın soruları biliyorsunuz. EKPSS Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki sorular. Şimdi gelecek arkadaşlar ekrana size. Gelmiş herhalde. Cevaplar gelmeye başladı. Bakın 1878 Berlin Antlaşması. Ne dedik? İlk defa Ermeni sorunundan bahsedilmiştir. Evet, doğru. Şimdi değildir diyor. Ekran bir saniye paylaşım dur bir daha açayım o zaman. Bir daha ekranı gönderdim arkadaşlar. Şimdi ekran gelmesi lazım yine tekrar size. Tamam, şu anda var. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Berlin Antlaşması'nda ilk defa Ermeni sorunundan bahsedilmiştir. Uluslararası bir sorun olmuştur. Berlin Antlaşması 93 Harbi'nden sonra bak 1878. Sana sınavda tarihini verir zaten. 1878. Bak 77-78 93 Harbi ne dedik? Karadağ, Sırbistan, Romanya bağımsız oldu. Bak bu üç devlet 93 Harbi'nden sonra Berlin Antlaşması ile bağımsız oldular. Kars, Ardahan, Batum kaybedilmiştir. Evet. Balkanlarda yeni yerler kaybedilmiştir. Evet. Ama Osmanlı ilk defa bu savaş sırasında dış borç almıştır. Yanlış. Doğru cevabımız Denizli. Hangi savaşta dış borç aldık biz? Kırım Savaşı. Unutmayın. Kırım ilk defa Kırım Savaşı'nda dış borç aldık arkadaşlar. 1854'te. Nereden? İngiltere'den arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Evet, zaten bildiniz.
Doğru cevap Denizli arkadaşlar. İşte böyle yanıltıyorlar. Bakalım başka güzel bir soru. Ha, şurada bir soru var. Antlaşmalarla ilgili. Beşinci soru arkadaşlar. Şu soru. Bakalım bu soruya. Antlaşmalarda hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? Küçük Kaynarca Antlaşması. Daha önce işlemiştik. Karadeniz'in Osmanlı Gölü olmaktan çıktığı. Hangisi yanlış verilmiştir? Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Ruslara ait olduğu. Edirne Antlaşması ile Yunanistan'ın bağımsız olduğu. Paris Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nin Avrupa Devleti sayıldığı. Berlin Antlaşması Bulgaristan'ın bağımsız olduğu. Bak, bir tanesi yanlış. Yine az önce bahsettik. Bakın bir tanesi yanlış. Doğru cevabımız Edirne olacak değil mi? Bulgaristan bağımsız olmadı bak dikkat. Bulgaristan değil. Bulgaristan sonra bağımsız olacak. Bulgaristan bağımsız olmadı. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Bulgaristan 1912'de bağımsız olacak. Daha ileri. Doğru cevap Edirne. Geri kalan dördü doğru. Bir dakika daha az vaktimiz kaldı. Bakıyorum başka soru var mı da. Zaten. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu bir daha bir tekrar izleyin. Ben şimdi ders notlarını dağıtacağım. Kendi kitaplarınızdan, notlardan, slaytlardan çalışın. Sorularınızı çözün mutlaka. Bol bol soru çözün. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, tarihle kalın. Arkadaşlar. Bu cevap anahtarı var zaten. Biraz sonra göndereceğim size bunların hepsini. Görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar hepinize. Sağlıkla kalın.